Herkes yaptırabiliyor mu? Hani önceden daha pahalıydı, şimdi daha o zamana göre baktığınız zaman.
İnanın uzun vadede düşünüldüğünde çok daha uygun, çok daha maliyeti düşük. Hemen hemen köprüyle arasında çok ciddi farklar yoktur.
Şimdi implantı yaptırdık.
Yaptırabilir.
Sağlık açısından çok çok önemli.
Evet.
Sindirim ağızda başlıyor zaten.
Tabii ki.
Hani ilerleyen yaşlardaki durumlar açısından.
Hı hı.
Yaptırdık. Onun kalıcılığı, o da çürür mü?
İmplant çürümez fakat şöyle, nasıl ki dişlerinizi fırçalamıyoruz, o bölgede diş eti enfeksiyonu oluşuyor. İmplantın yanında da enfeksiyon oluşabiliyor. Ve bu bölgede implant enfeksiyonu diyoruz veya periimplantitis deriz biz kendi aramızda. O bölgedeki kemiğin erimesine sebep oluyor iltihap varsa ve o bölgede yeniden implantın kaybına sebebiyet verir. Her ne olursa olsun diş fırçalanacak. Yani diş yapıldı, mükemmel bir dişe sahip oldunuz, ciddi paralar harcadınız. Bazen hasta ben bu kadar para harcadım, bu kadar güzel dişler yaptırdım, yine mi fırçalayacağım? Böyle bir şey yapıyorsa o hastaya onu yapmamak lazım.
Fırçalamayı artık zaten konuşmayalım. Aynen, artık bu 2018'de onu konuşmayalım.
Yapmamak lazım. Aynen öyle.
Şimdi implantı yaptırdık. Bunu yaparken bir sonuçta narkoz alıyoruz değil mi?
Evet.
Uyutuluyoruz. Tamamen mi uyutuluyoruz, lokal mi?
Hayır hayır, tamamen uyutulmuyor. Basit bir diş çekimi gibi normal lokal uyutulabiliyor ama hastanın çok büyük fobileri varsa, çok korkuyorsa eğer, o durumda genel anestezide de yapılabilir ama tek bir implant için ben genel anestezi alması taraftarı değilim. Eğer full bir ark yapılacak veya kalçadan bazen kemik alıp yerleştiriyoruz kemik yoksa veya vücudun başka bir bölgesinden.
Öyle mi?
O durumlarda hani acıyı hafifletmek, hastanın o korkuyu yaşamaması, hatırlamaması için genel anestezi de yapılabilir. Hiç korkacak bir şey yok bunda.
Orada sonuçta bir kesik atılıyor. Oraya diş yerleştiriliyor.
Kesik atılıyor ama teknoloji o kadar ileri ki o bölgeden artık kesmeden bile sadece o vidanın boyuna, çapına uygun. Çünkü bunlarda daha öncesinde iyi bir röntgen değerlendirmesi yapıyoruz ve 3 boyutlu değerlendirmemiz var. Milimetrik olarak neyi nereye yerleştireceğimizi çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla çok hafif bir şeyle oradan bir punch diyoruz biz. Vidanın gireceği yer kadar bir parça kaldırdığımız zaman çok rahat yerleştiriliyor ve inanın iyi planlaması yapılmış bir implantın yerleştirilmesi 3 dakika. 3 dakika.
Aa!
Yani <laughs> bir 5 dakikayı almıyor ama planlama çok önemli.
Aa!
Yani bir ağzın planlanması da bir akşam 4-5 saate alabiliyor.
Güzel. Bunun mesela sonradan sosyal hayata dönmek, yemek yeme durumu, sıcak soğuk bir şeyler içmeme durumu gibi bir koruma durumu var mı?
Sadece implant yapıldığı gün tabii ki bazı buz tutma olaylarımız var ve o gün çok ben konuşulmasını, bir de bizlerde böyle emip tükürme alışkanlığı var.
Evet.
O bir negatif hareket oluşturuyor implant bölgesinde, onu asla istemiyoruz. Ama onun dışında implantını yaptırdıktan sonra 2 saat sonra istediği yaşam kalitesine dönebilir. Sadece zaten hiç içilmesin isteriz. Tütün ürünlerinden bir miktar uzak durulmasını istiyoruz.
Yani tabii.
O çünkü yine söylediğim gibi negatif bir basınç oluşturup o bölgedeki iyileşmeyi geciktiriyor.
Ama ertesi gün iş hayatına dönebiliyor değil mi?
Zaten ertesi gün aynı günde dönebilir.
Aynı günde.
1-2 saat sonra uyuşukluğu geçtikten sonra iş hayatına dönebilir. Hiçbir sıkıntı çıkmaz.
Tabii renkler de onda çok önemli. Dişinizin rengine uygun implant seçmek değil mi?
Aynen öyle. İmplantın üstüne yapılan porseleni, yani implant çene kemiğinde kalıyor. Onun üstüne yapılan dişimizi, porselenimizi dişe uygun renkte seçmek lazım.
Şöyle iftar masamıza doğru geçelim mi?
Tabii.
Gel Tuna ablacığım. Dikkat ediniz lütfen.
Düşmeyeyim ben.
Yardımcı olmamı ister misiniz? Heh. Aman Sibel ablacığım buyurun. Güzel güzel lezzetler yaptık. Hoşaf. İçinde neler vardı?
Evet, içinde bir salkım üzüm, bütün erik, kivi ve damla sakızı var.
Bütün erik.
Bir iki tane,
İlk önce suyla damla sakızını zaten eritmiştin.
evet, 1,5 bardak kadar da şeker var. Bu kadar Ezgi'ciğim.
Harika görünüyor.
Değil mi? Evet, soğuk soğuk buz gibi akşam. Şimdi elma da var.
Elmamız da var içinde. Bir tane de elma var. Elmayı unuttuk.
Elması, üzümü, kivisi, eriği.
Hepsi içinde, evet.
Her şey var. Sütlü mercimek çorbamız. Yine böyle bir yağ gezdirdin.
Üzerinde evet tereyağlı naneli biber yağı yaktık.
Ama bu nasıl bir sunumdur?
Evet.
Değil mi?
Harikulade görünüyor.
Çökertme kebabı, kızarttığımız patatesler, üzerinde yoğurtlu sarımsak, sonra domates salça karışımlı sosumuz, sonra bonfilemiz.
Üzerine
Domates biberlerle süslendi. Etrafına da patlıcanlı, bol domatesli, biberli pilavımızla.
pilavımız sarımsaklı ve soğanlı. Üzerine de domatesleri kızarttık biberle bu şekilde sunum yaptık.
Sofranın şahı gibi ortada duruyor zaten.
Harika.
Değil mi?
<laughs> Süper. Ellerine sağlık.
Sunum çok güzel, çok havalı oldu. Bir misafirimiz geldiği zaman hakikaten göz alıcı.
Evet, evet. Biz önce göze sonra mideye hitap ediyoruz.
Çok şekersiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eksik olmayınız.
Sağ olun. Çok mersi.
Çok sağ olun. Tuna ablacığım sana da çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sibel ablacığım ellerine sağlık.
Rica ederim Ezgi'cim.
Gerçekten sizlerle bir sene boyunca çok güzel programlar yaptık, güzel konuklarımla.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Çok özleyeceğiz.
Bu cuma son bayramın ilk günü birlikteyiz tabii ki.
Evet. İyi bayramlar bu arada.
Ama evet göremezsem sizleri canlarım benim, eksik olmayınız.
Evet.
Sen varsın, varsın.
Ben varım.
Arife miydi? Bayram mıydı?
Ben bayramda varım.
Bayramda varsın, evet.
Bayramın birinci günü, evet.
Çok tatlısınız, hakikaten öylesiniz.
Sağ ol, sen de öyle canım.
Çok kıymetlisiniz. Sizlerden çok şey öğrendim.
Çok güzel bir seneydi.
Ay sağ olun, teşekkür ederim.
Çok çok gözlerimiz doldu.
Ay duygulanacağım ben şimdi.
Keyifli.
<laughs>
Eyvah.
Efendim, sizin vesilenizle tüm gelen konuklarıma tekrar
Ay, çok güzel.
Rica ederiz.
tekrar teşekkür ediyorum. Efendim bugünkü programın sonuna geldik. Yarın tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yarın görüşünceye dek her gün ne diyorum? Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Güle güle.